Bilgisayar üzerinden Binance hesabı nasıl kapatılır, nasıl silinir? Bu videoda sizlere bu soruyu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bilgisayarınız üzerinden Binance uygulamanıza, Binance hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan profil sekmesinin altında güvenlik butonuna tıklayın. Daha sonraki açılan sayfada sağ altta bulunan hesap hareketleri butonu göreceksiniz. Burada hesabı devre dışı bırak linki yer alacaktır. Buraya tıklayın. Daha sonra hesabınızı devre dışı bırakmak şunlara sebep olacaktır yazısını göreceksiniz. Buradaki bilgileri detaylı bir şekilde okuduktan sonra size burada iki seçenek sunacaktır. Bu hesabı sil veya bu hesabı devre dışı bırak. Hesabı sildiğinizde geri dönüşü olmayacaktır. Fakat devre dışı bırakmanız halinde hesabınızı devre dışı bırakıldığında tekrar etkinleştirme sürecini en az 2 saat sonra başlatabilirsiniz. Buradan size uygun olan seçimi yaptıktan sonra silmek istediğiniz hesabınıza kayıtlı e-postanızı sizden isteyecektir. E-posta adresini ilgili alana giriş yaptıktan sonra silmeyi onayla butonuna tıklayarak hesabınızı başarılı bir şekilde silebilir, kapatabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.